İlkokulda bulunan öğrencilerimiz sesli okuma mı yapmalı, sessiz okuma mı yapmalı? Değerli izleyenler, ilkokul 1'e başlayan öğrencilerimiz harfleri öğrendikten sonra günlük en az 20 dakika sesli okuma yapmalı. Sessiz değil. İlk etapta sesli okumayla başlıyoruz. Bunun sebebi ise harfleri yeni öğrenen öğrencilerimiz okurken bu harfleri doğru telaffuz edebilmeliler. Doğru bir şekilde ifade edebilmeliler. Yani dillerine rahat yerleşebilmeli bu harfler. Bildiğiniz üzere birçok öğrencimizle de karşılaşabiliyoruz. Bazı öğrencilerimiz harfleri çıkarmada zorluk yaşayabiliyor. Bunları giderme adına ve okumada da belirli bir akışkanlığı, süregenliği kazanma adına sesli okuma yapma çok önemli değerli izleyenlerimiz. Çocuklarımız günlük en az 20 dakika sesli okuma yapmalı. Çünkü sesli okuyan bir öğrenci kelimeleri doğru telaffuz eder veya doğru telaffuz etmeye çalışır veya öğrenir. Harfleri doğru bir şekilde kendisine yerleştirir. Ama sessiz okuma yaparsa biz bunu aynı zamanda içten okuma da diyoruz. Harflerin telaffuzunu diksiyonuna doğru bir şekilde yerleştiremeyebilir. Bunun önüne geçme adına biz ve belli bir hız kazanma adına da ilk etapta tavsiye ediyoruz. Daha sonra öğrencimiz okuma yazma sürecini başarılı bir şekilde tamamladı. Güzel bir akıcılığa, süregenliğe ulaştı. Okurken güzel bir serilikte okumaya başladı. Ne yapıyoruz? Artık öğrencimizi sessiz okumaya geçiriyoruz değerli izleyenler. Artık sessiz okuma yapmalı. Bakın, belirli bir süregenliğe ulaştıktan sonra bu çok önemli. Sesli okumaya devam etmeyeceğiz. Neden devam etmeyeceğiz? Evet, ilk okumanın ilk aşamalarında sesli okuma öğrencilerimize belli bir hız kazandırır. Ama daha sonra öğrencilerimizi yavaşlatır. O yüzden artık sessiz okumaya geçmeleri lazım. Şunu da belirtmek istiyorum. Öğrencilerimizin eğitim hayatlarının ilerleyen dönemlerinde sınavlar oluyor, denemeler oluyor, yazılılar oluyor ve hayatlarına kitap giriyor. En önemlisi de bu. Kitap giriyor ve günlük belirli kitap okuma aktiviteleri yapıyorlar. Zaten bizim eğitimdeki en büyük amacımız ne? Çocuklarımıza kitap okuma alışkanlığını kazandırmak. Bunu verdikten sonra çocuklarımızın sessiz okuma yapması lazım. Çünkü neden? Bir insan her gittiği ortamda sesli okuma yapabilir mi? Hayır, yapamaz. Yüksek sesli okuma çalışmaları kendisini ve çevresindekileri rahatsız eder ve aynı zamanda kendisini de yavaşlatır. Bununla birlikte eğitim sistemimizde biliyorsunuz sınavlar var, denemeler var ve belli bir takım okumaya dayalı etkinlikler var, okuma anlama çalışmaları var. Ve sınavlarda, denemelerde ve bu etkinliklerde çocuklar sesli okuma yapamayacağına göre, gençler dahi sesli okuma yapamayacağına göre artık hayatlarımıza sessiz okumayı ilk öğretimin o ilk aşamasından sonraki kısmına ne yapıyoruz? Yerleştiriyoruz değerli izleyenler. Bu çok önemli.
Burada bir dipnot eklemek istiyorum değerli izleyenler. İlkokulun belli bir aşamasından sonra artık ortaokula geçişte veya 4. sınıftan sonraki dönemde diyelim yazılılar, denemeler var ve bazı öğrencilerimiz bu derslere, bu yazılılara, denemelere çalışırken, sınavlara çalışırken sesli okuyarak daha iyi anladıklarını ifade ediyorlar. Bu birçoğumuzun hayatında da olmuştur ve şu anki öğrencilerimizde de aynı şekilde. Bir kısmında bu durum mevcut. Sesli okuma yaparak ben anlayabiliyorum diyor öğrencimiz. Bu normal bir şeydir. Evde nedir? Sınava hazırlanırken, yazılılara hazırlanırken sesli okuma yapmaları gayet normaldir öğrenebilme adına. Sessiz okuma dediğimiz şey kitaplarla alakalı olduğu için sessiz okumayı biz orada kullanmalıyız. Aynı zamanda ilkokulun o ilk okuma yazma sürecini atlattıktan sonra, belirli bir hız kazandıktan sonra eğer öğrencilerimiz hala sesli okumaya yelteniyorsa bu alışkanlıklardan onları yavaş yavaş uzaklaştırmamız lazım. Çünkü videomuzun başında da dediğimiz gibi onları yavaşlatacaktır ve aynı zamanda kendi sesleri kendi dikkatlerini dağıtmaya başlayacak. Okurken okuduğunu anlama kalitesini düşürecek. Bazı velilerimizde şöyle bir yanlış anlaşılma var. Diyor ki sesli okuma yap ki çocuğuna sesli okuma yap ki anlayasın. Hayır, böyle bir şey yok. Sesli okuma o ilk aşamadan sonraki dönemlerde tamamen dikkat dağıtan etkenlerden bir tanesidir. O yüzden çocuklarımızı sessiz okumaya yönlendirmemiz lazım. Dediğim gibi çünkü hayatlarında sınavlar olacak, kapalı ortamlarda etkinlikler yapmaları gerekecek. Girdikleri her ortamda bu okuma anlama çalışmalarını kaliteli yapabilmeleri adına sessiz okumaya geçmeliler ve artık sessiz okumayla okumaya dair tüm çalışmaları devam ettirmeleri lazım. Başka bir videoda görüşmek üzere, selametle.